Hepiniz yeni bir videodan merhaba dostlarım. Arkadaşlar sunucusunun dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim.
Okay. Yeah, my friends tell me that the harassment I receive just isn't worth it. But the people that harass me are part of the reason I'm given purpose.
Şöyle bir tane Paskalya metni buldum. Bunu da kesiyoruz arkadaşlar beraber. Bakalım inşallah büyülü yumurta alabiliriz. Ölecek miyiz? Hadi ölmeden keselim. Kesemedik. Atacak mı büyülü yumurta? Kesilmedi Metin. O da öldü. Hemen şöyle doğup keselim. Bir büyülü yumurta alırsak güzel olacak. İlk metin bayağı bir metin kesmeyi düşünüyorum. Ee, şöyle bakalım. Ölmeyiz inşallah bu sefer de. Tamamdır, kestik. Level atladık. kırk dört level olduk. Ama yumurta alamadık. Neyse, sağlık olsun. Ben birazdan metin arayayım. Şöyle bir tane daha Paskalya metni kesiyoruz. Kaça kaça artık. Devler bayağı toplaştı. Sıkıntı. Kesilecek inşallah. Kesildi. Büyülü yumurta atmadı. Sağlık olsun. Şöyle bir tane daha Paskalya metni kesiliyor. Bakalım inşallah bu sefer büyülü yumurta alabileceğiz. Büyülü yumurta attı ama arkadaşı attı. Sağlık olsun. Şöyle bir metin daha kesiliyor. Biz yattık. Hadi bir büyülü yumurta alabilecek miyiz? Yine bize atmadı. Ee, şansımız yok gibi bugün. Ama ben biraz daha kovalayacağım. Aura giysisi geldi Nesta Market'e fakat mükemmel e, sistemle on beş dakikadır beyaz ekranda geldi ve yine de tıklayamıyoruz hiçbir şeye. Kodu bile giremiyorum. Ne app'i aldım, boşa gidiyor tamamen. Şu anda param boşa gitti. Tebrik ediyorum sistemi buradan da mükemmel çalıştıkları için, her zaman her şeyi mükemmel yaptıkları için tebrik ediyorum. Gerçekten harika. Görüyorsunuz hiçbir şekilde basamıyoruz. Hiçbir şeye giremiyoruz. Ee, aynı zamanda şöyle göstereyim. Buradan da karakter çıkıyor. Onaylama yeri yok. Mükemmel, mükemmel sistem. Hiçbir şekilde giremiyoruz. Ee, dediğim gibi param da boşa gitti. Mükemmel oldu ya. Madem aura alamadık. Şöyle dört yüz elli hep kaldı zaten. Var iki tane, sadece iki tane şu sandıktan açacağım. Ee, bakalım belki lollipop çıkarabiliriz. Şöyle açmaya başlıyorum. Sadece iki tane açacağım. Hızlandırıcı yüzde yirmi çöp. Bir tane daha açıyorum. Tecrübe izi üç saat. Bu işimizi görür. Bu çıkıyor da ayrıca. Kasılırken bu işimizi görür. Daha da fazla açmayacağım. Lollipop çıksa güzel olurdu ama neyse artık. Şöyle post kutumuza item gelmiş. Bakalım. En iyi yayıncıya şöyle iki K H P'li item yollamış. Çok teşekkür ederim kardeşime. iki K H P'li zırh. yirmi üç ortalama dört güç anka kuş şişi.
Ve beş yüz E P'li zırh yollamış Hakim Bey'e çok teşekkür ederim kardeşim. Düşünmeniz yeter. Tekrardan teşekkürler. Arkadaşlar bu arada elimde şöyle karanlığın yazısı var. Bunu üç dört bölüm önce çıkardık. Ee, bu karanlığın yazısı silahınıza hem S T R veriyor ekstra. beş on S T R veriyor ama ayrıca karanlıklara karşı güç veriyor. Ee, bunun için sadece artı silahınızın artı yedi olması lazım. Bunu atıyorum. N P C üç M istiyor. Ben de üstüne beş M istiyorum. Yani totalde sekiz M'e bunu atarım. Ee, bana oyundan ulaşabilirsiniz. Şöyle bir tane maymun peti aldım. Bakalım bunu açalım. Bu biraz savunmamızı ve H P'mizi arttırır. Şöyle açayım. İsmini benim Marmara'da hep bir totemim var. Tip beş koyunca tip altı geliyordu çoğunlukla. Bakalım bu sefer de işe yarayacak mı? Başlangıcı çok kötü geldi ama günü uzun. Şöyle bakalım, maymun da büyük. Hadi oğlum, tip altı mısın? Pet tipi dört. En azından sabit artışlı. Biraz kötü ama en azından biraz H P'mizi ve savunmamızı arttırır. Bunu da biraz kasarım ben. Şöyle elli K'dan beş tane dönüşüm küresi aldım. Ee, örümcek zindanına geldim. Artık çarı kırk beş level yapmak istiyorum. Şöyle tecrübe yüzüğümüzü de alalım Nesne Market'ten. Ee, hesabı kırk beş level yapacağım. Şamanı da getirdim. Bir yandan ondan buff alacağım. Ee, bakayım ben burada kırk beş yapana kadar takılırım. Ne kadar gider bilmiyorum. Ee, şöyle bir başlayalım. Hatta bir hasarı da göstereyim size. Dönüşelim. Bir buff'ımı tazeleyeyim. Şöyle şimdi şu yeşil potu da basalım. Mor potumuz vardı. Mor pot da basalım. Kesebiliyor muyuz şöyle? O biraz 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 zorlanıyoruz. İki grupta aldığımız için. Ama kesiyoruz ya. Hatta şu potu da büyük yapalım. Kesiyoruz dediğim gibi ben burada bir takılayım. Hatta şunu da keseyim. Ne kadar X P geliyor ona da bakalım. otuz dört on üç şu anda X P. Sadece bir tane büyükten gördünüz. Şöyle iki slottan otuz dört elli oldu. Gayet güzel. Hatta tecrübe yüzüğünü de takmamışız. Bununla beraber otuz dört elli idi. otuz dört altmış, otuz beş on oldu yani. Çok güzel X P geliyor. Dediğim gibi ben burada bir takılayım. kırk beş level olurum büyük ihtimal. kırk beş level olunca da açarım videoyu. Biraz önce tecrübe yüzüğünü takmamışım. Şöyle göstereyim. Tecrübe yüzüğünü taktım. Ee, hatta ona bakarken de öldüm bir kere. Öl-, ölmedim aslında. Zaten son bir dakikası falan kalmıştı şeyin. Ondan çok sıkıntı değil. Şöyle kırk dört kırk üç. Bakalım bir gruptan ne kadar geliyor. kırk dört altmış beş, kırk dört seksen yedi, kırk beş sıfır sekiz, yani dediğim gibi çok güzel X P geliyor. Ee, sadece biraz dayanmamız lazım. Şu defansımızı ve H P'mizi biraz daha yükseltirsek normalde keseriz. Ee, ama biraz dayanmamız lazım. Böyle böyle biraz kasacağız. Level aldıkça zaten daha da güçleneceğiz. Dediğim gibi bakın şu anda kırk altı X P oldu bile. Çok güzel ya. Bayağı iyi. Şamandan da buff alalım. Ben böyle kasmaya devam edeyim. kırk beş level olduk. Şöyle üç yüz elli beş K paramız oldu. Sadece yerden yüz elli K para geldi. Ayrıca şöyle itemler var. Burası en az bir beş yüz altı yüz K eder diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi burası aslında karlı. Dönüşüm küresine ellişer K verdim. Hani ben ucuz buldukça dönüşüm küresi alıyorum. Normalde onlar yüz K, yüz yirmi beş K. Hani yüz K'dan bile hesaplasanız şu itemlerle zaten, e, bu parayı çıkarıyor. Ayrıca kutsama kağıdı da atabiliyor. Bize atmadı ama atarsa o da B M. Dediğim gibi siz de bunu yapabilirsiniz. Dönüşüm küresi alıp kasılabilirsiniz. Yerden düşen itemler, e, itemler envanterinizde olunca şamana verirsiniz. Şamandan halledersiniz. E, güzel paralar var. Şimdi şunları bir satmaya gidelim. Bakalım ne kadar paramız olmuş. Şöyle geldim. Satayım bakayım. üç yüz elli beş K paramız var en başta. Şunları sattıktan sonra ne kadar paramız olmuş olacak hemen bakalım. dokuz yüz beş K para oldu. Biz iki yüz K ile gelmiştik. yedi yüz K çıktı. Hani dönüşüm kürelerinin dediğim gibi parasını çok rahat bir şekilde çıkarıyor. Siz de gelip burada, e, örümcek zindanına dönüşerek rahat bir şekilde hem kasabilirsiniz hem de para da kasarsınız bir yandan. Tavsiye ederim. Oyuna son zamanlarda getirilen en güzel özellik bu olabilir. Ee, özellik nedir derseniz şöyle, ticaret camında herhangi bir item arattığınızda, mesela beyaz inci diyelim, B yazalım. Ee, normalde arattığımızda bir sürü alakasız item çıkıyordu. Bunu önlemek için şöyle yapmışlar. Arattığınızda B ile başlayan itemler sıralanıyor. Seçiyorsunuz <clears throat> ve burada gözüküyor en ucuz hangileri. Ee, çok güzel bir özellik olmuş. Bayağı beğendim bu bakımda. Hızlı da giriyor ayrıca. Ee, gayet sevdim bu bakımı. Helal olsun. Tekrardan geldim örümcek zindanına. Şöyle küreleri aldım. Bu sefer hepsi yabani uşak değil. Ee, biraz peti beslemek için malzeme de aldım. Şamanı da kasacağım ama seviyeye bağlı da kasacağım. Ee, liderin kitabı artılı da gelmiş. Onu da bastım. Şimdi ben kasılmaya başlayayım burada. Bakalım bu kadar dönüşüm küresi sonunda ne kadar level alacağız. Bütün dönüşüm kürelerinin sonunda kırk yedi level olduk. Şöyle bayağı bir malzeme de topladım. Buradan para gelecek ama sadece bu kadar değil. Şaman'da da şöyle var. Ee, dediğim gibi şimdi bunları da satayım. Bir tur daha alacağım büyük ihtimal küre. Ee, zaten parasını çok rahat bir şekilde çıkarıyor. Şimdi ben bir tur daha alayım. Çarı bugün elli level yapalım. Bütün itemleri sattık. Şöyle iki M paramız oldu şamandakilerle beraber. Bir kardeşimiz posta kutusuna hediye yollamış. Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir dolunay yollamış. Bir tane daha dolu yollamış. beş yüz E P'li kolye. Bu arada ben bu hediyeleri alıyorum fakat ben çok büyük çekiliş hazırlıyorum. Tabii kendimce büyük. Ee, hani bunların hepsini kendime almak tabii ki de olmaz. Ee, bunları çekiliş yapacağım. Hepsini değil, bir kısmını işime yarayanları alacağım. Ee, ama birkaç video, sadece birkaç video sonra büyük bir çekiliş başlayacak. Ee, tabii kendimce büyük dediğim gibi. Şöyle oyunu bırakıyormuş sanırsam. Artı üç taş yollamış. Selam olsun şu Jutges kardeşimize de. Artı üç taş yollamış. Emre'ymiş adı. Emre'ye selam olsun. Gerçekten çok teşekkür ederim. Düşünmeniz yeter. Abone küpeler de yollamış. Ee, vallahi çok mutlu ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Her şey için. Ee, dediğim gibi birkaç video içinde büyük bir çekiliş olacak. Ee, sadece birkaç video sabredin. Demirciye geldim. Şöyle elimde iki tane artı yedi ölümcül var. Ee, şu, şunu basacağım açıkçası. E, artı sekize geçerse bunu kullanırız. Geçmezse bunu kullanırız. Hiç denemeyeceğim. Ee, bakayım inşallah geçirebiliriz. Bunu kendim basmıştım önceden. Şöyle ne kadar istiyor? üç yüz elli k para istiyor. üç yüz elli k yüzde yirmi ekstra şans için bence değer. Diğer demircide de yüz k istiyor zaten. Şöyle hadi oğlum. Geçirebilirsek mükemmel olur. Yandı. Dünkü hazin sondan sonra, o aurayı alamadıktan sonra hesabımızda app kuponu kaldı. <clears throat> Dedim ki bu app kuponuyla ne yapabiliriz? Ee, çok mantıklı alınacak pek bir şey yok. Hani Efsun falan atılabilir. Onun için beş Efsun itemimiz yok. Ee, ondan dolayı şöyle bu app'le şöyle app kuponu alacağım. elli app kuponları var, seksen app'e. Bunları alacağım. Ee, elli app kuponunun tanesi şu anda altı M. Ee, bunların tanesini altı M'den satarız. Şöyle kaç tane alayım? Bir tane aldım. iki, bir dört tane alırız herhalde ya. üç, üç hep, dört heple bir taneyi kaçırıyoruz. O da bizde kalsın. Şöyle dört tane aldık. Ben dedim ki bunları tanesi altı M'den satarım. yirmi dört M para gelir. yirmi dört M para da bizim için gayet iyi. Tekrardan geldim örümcek zindanına. Şöyle altı tane küre aldım bu sefer. Ee, şöyle bir de Dolunay'a artı iki canavardan koruyan taş ekledim. Ee, şu büyülü yumurtayı da açalım kasılmaya başlamadan önce. elli k para çıktı. Neyse ben şimdi kasılmaya başlayayım. Tahminen bu kürelerle kırk dokuz level falan oluruz. Sonra bir part daha alırım küre. Ee, sonra elli yaparız. Çok küre bulamadım. Ee, çok fazla küre yoktu. Pazarlar falan kapanmış herhalde. Dediğim gibi ben şimdi kasmaya başlayayım. kırk dokuz olunca tekrar şehre inerim. Şöyle otuz tane kor biriktirdim. Her gün bu görevleri yaptım. Bu arada şu kostümü de Oğuzhan kardeşim verdi, şu Arima. Sağ olsun, şöyle beş günlüğü kalmıştı. Ee, kullanmıyordu, bana verdi sağ olsun. Şöyle otuz tane kor var. Şimdi bunları açalım. Bakalım biz antika çıkabilir mi? Çok zor bir ihtimal ama temeli en azından atarsak güzel olur. Şöyle atalım.
Ee, kaç tane? beş tane elmas, beş yakut, üç yeşim, e, altı tane, altı tane safir. Diğerleri de öyle çıkmış. Bunlar zaten önemli değil. Önemli olan yakut. Oyun atmıştı. Şöyle hemen tekrardan deneyelim. Ee, gerçi bir antika çıkaramıyoruz herhalde. Ben sadece şu yakutları deneyeyim. Geri kalanı çok şey yapmaya gerek yok. Antika çıkmayacak zaten. Ee, şöyle elmasları ve yakutları atalım. Bir tane ender elmas. Yakut enlere geçmedi. Bu önemliydi. Geri kalanları ben zaten üste sallarım. Hani bunları göstermeye çok da gerek yok. Şöyle iki tane itemimiz var. Bir tane artı yedi ölümcül, bir tane de artı yedi demir kaskımız var. Şimdi bunları artı sekize deneyeceğim. Artı sekiz olursa kendim kullanacağım. Şöyle ne olur ne olmaz diye hani ekstra aldım. Kendimde zaten var. Yanarsa bile kullanabileceğim bir zırh, bir kaskım var. Şöyle kasktan basmaya başlayalım. Bunları ortada buluşturma taktiği. Şöyle ortada buluşturacağız. Bir tavaf edelim demirciyi. Demirci kardeşim kendini bir özel sansın. Şöyle. Hadi demirci. Hadi oğlum. İlk önce bir tanesi geçse bu arada kârdayız. Şöyle hadi demirci. Hadi oğlum benim. Hop, ilkini yaktık. En önemlisini yaktık ama bu geçse yine kârdayız. Demirci. Bir D J atalım. D J'miz var. seksen altı, altmış dokuz, seksen üç, doksan üstü istiyorum. seksen üstünde vuruyorum ya. doksan yedi yandı. Zarardayız. Bir iki buçuk üç M, hatta üç M değil iki M falan zarardayız. Bir M yüz K ölümcülü, sekiz yüz K'ydı kaskı aldım. Malzemeler vardı zaten. iki M zarardayız. O da canımız sağ olsun ya. Pazar çarımız bizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı. Her zaman kar ettirdi ve bugün de kar ettirmeye geliyoruz. Şöyle çok bir şey yok. İki tane artı yedi demir kask var. Ee, bir tanesi geçse altı yüz K falan kârda oluyoruz. Şöyle denemeye başlayalım. Hatta altı yüz K değil yedi yüz K. yüz K yüz K'dır. yedi yüz K kârda oluyoruz. Şöyle denemeye başlayalım. Pazar çarımıza güveniyoruz zaten. O geçirecek. Aynı şu anda olduğu gibi. Olsun olsun, biz güveniyoruz. Yani bir tane istedik zaten ondan. Bir taneyi de alalım şimdi hemen. Şöyle. Demek ki her zaman bizim yarı yolda bırakmamazlık yapmıyormuş. Arada da böyle şeyler lazım tabii. Çok kâra geçirdi. Arada böyle şeyler olur. O zaman bu zararı da şuradan kapatalım. Şunları bir artı basalım. Belki bunlardan birisi artı yedi artı sekiz olur. Zararı kapatır. Şöyle artı üç. Hadi oğlum artı dört. Artı beş olmadı. Yaprak hançeri deneyelim. Artı dokuzları düştü iyice. dört buçuk M falan. dört dört buçuk M. Ama olsun, geçirirse yine kar. Tabi artı dokuza kadar denemem büyük ihtimal. Ama göreceğiz. Artı dört.
Artı beş. Bunların geçme oranları aslında çok düşük. Hani çok bir şey de beklemiyorum. yirmi beş K falan satacağım zaten. Bu da artı altıda yandı. Neyse, canımız sağ olsun. Arada olur böyle şeyler. Gayet normaldir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.